Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Dün yollardaydım, Sıla yolundaydım biliyorsunuz. Bugün şükür evimdeyim. Onun için size İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bu videomda size tabii ki Sıla yolundan biraz bahsetmek istiyorum. Gemiden birkaç bilgi vermek istiyorum. Bunların videosunu da yaptım. Geminin iki tane videosunu yaptım. İtalya'dan bir video yaptım. Arkadaşlar İtalya'nın videosu daha yüklenmedi. Onun montajını yapıp bugün yüklemeyi düşünüyorum. Ve İtalya'dan İsviçre'ye girerken tabii ki sınırı da size dört dörtlük çektim. Bakın görün sınırda neler oldu, neler bitti. O videoda da görebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi gemiyle geldim. Dün ne oldu gemide? Biz salı günü akşam saat 11'i çeyrek geçe yola çıkacaktık. Gemi gecikti. Aşağı yukarı bir saat geç kalktık Yunanistan'dan Igomenista öğreneceğim, yavaş yavaş öğreniyorum. Igomenista'dan Ancona'ya geçtik. Arkadaşlar bir saat geciktik. Yalnız vapurda giderken tabii ki biz girdik, ben kabin aldım. Kabinimde duşumu aldım, güzel bir şekilde uyumuşum. Yalnız fazla uyuyamadım. 5,5 saat falan uyudum. Ondan sonra uyanmışım, bir daha uyuyamadım. Sabahın köründe kalktım. Tabii sabahın köründe de kalkınca o gün bitmek bilmiyor. Ve başımıza ne geldi arkadaşlar? Tabii gemi bir saat geç kalktı. Dedik onu, dedik hız yaparak belki uçaklar nasıl geç kalktı mı hız yaparak onu gene ayarlıyorlar, vaktinde geliyorlar, öyle bir şey olur ama olmadı arkadaşlar. Bir saat geç kalktık ve Ancona'ya 4,5 saat gecikmiş olarak Ancona'ya vardık. Ne oldu? Biz şunu fark ettik, bize tabii söylemediler. Arkadaşlar giderken motor sesleri azaldı ve geminin gidişinden anladık ki gemi, vapur artık ne deniyorsa yavaşladı. Aynı hızı almadı. Saat 2 oldu. 2'de karaya gelecektik. Saat 2'de ne kara gözüktü ne bir şey. Saat 3 oldu. Daha halen yok. 4 oldu. 5 oldu. Arkadaşlar 5.30'da kara yavaş yavaş gözüktü ve 6.30'da gemiden iniş yaptık. Ben 6.35'te 18.35'te gemiden iniş yaptım. Ondan sonra da İtalya otobanından yol almaya başladım.
İtalya otobanından da video çektim. O videoyu da biraz daha söylediğim gibi bugün yayına vereceğim. Gemiden memnun kaldım mı? Kaldım aslında. Yalnız bu 4,5 saat gecikmemiz bizi bayağı yordu. Çünkü saat 2'de biz gemiden inseydik fit bir şekilde yola çıkacaktık. Ama saat 6.30'da gemiden inince artık insanların karnı da acıkmaya başladı. Hadi geleceğiz, hadi geleceğiz. Millet bir şey yemedi sabırsızlıktan. Ben de aynı öyle. Karnımız acıkmaya başladı, yorulmaya başladık artık. Tabii bütün günün yorgunluğu, yatmadık tabii ki. Geminin içinde ben dört döndüm. Her tarafını gezdim, dolaştım. Yalnız internet çok kötü arkadaşlar. Yani çok kötü. İyi olsaydı ben şöyle 8-9 dakikalık video yapıp yapıp gönderecektim. Yapıp yapıp gönderecektim. Geminin her yerini çekip, yalnız olmadı. Onu kısa bir versiyonda yaptım. Ve gemiden indikten sonra yüklemeye başladım. Şimdi dediğim gibi bir montajları kaldı. Onları da yaptıktan sonra videoyu inşallah bu akşam yayına veririm. Bu videoyu şimdi bilgilendirmek için yapıyorum. Güzel yorumlar geldi. Müsaade ederseniz yorumları da okumak istiyorum. Yorumlarda sorular var. Gemi ile ilgili sorular var. Yol soruları var. Onun için arkadaşlar müsaade ederseniz yorumları okuyacağım. İlker arkadaşım yazmış İsviçre'den, bütün İsviçre yollarda abi. Dün gemide çok İsviçre plakalı vardı ve Alman vardı, Fransız vardı. Bazı arkadaşlarla da tanıştım. Kim olduğumu filan söyledim. İnşallah o arkadaşlar da beni bundan sonra takip ederler. Onun için İlker Erdoğan bütün İsviçre yollarda abi yazmış. Serfettin Battal yazmış. Hem seni ve Mehmet Asir'i de çok güzel bilgiler, yol güzergah veriyor. Selamlar. Evet Serfettin abi, elimizden geleni yapıyoruz ve Mehmet Asir de dün Türkiye'ye vardı, canlı yayın yaparak gitti. Ben dün canlı yayın yapmadım. Ben video çekerek yükledim. Hayırlı yolculuklar, keyifle izliyorum yazmış gene Serfettin abi. Emin 47, emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Emin 47, Emin 47 tekrar yazmış, sağ salim varınız. Bursa'mıza hoş geldin yazmış Furkan Kart'a, hoş bulduk ve tekrar Bursa'mızdan, güzel Bursa'mızdan ayrıldım. Tabii ki pazartesi günü iş bekliyor. Erhan Bilaçlı kardeşim yazmış. Selam Murat abi, bu Igoumenitsa limanından kaliteli ve de bilgilendirme paylaşımınız için çok sağ olun. Emeğinize sağlık, size kolay gelsin. Bundan sonra da kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Selamlar ve de saygılarımla. Erhan kardeşim devamlı uzun yorumlar yazar, kaliteli yorumlar yazar. Onun için de Burada şu anda Erhan kardeşime tekrar teşekkür ediyorum bana yorumlarınla, like'larından destek olduğu için. Tekrar yazmış hemen arkasından başka bir videoya. Murat abi uzun ve de bayağı gecikmeli olarak da olsa çok şükür Ancona'ya varmışsınız. Her zamanki gibi bu videoda değerli bilgilendirme paylaşımınız için çok sağ olun. Emeğinize sağlık size. Bundan sonra da İsviçre'ye evinize kadar hayırlı yolculuklar. Yollarınız açık ve de her şey gönlünüzce olur inşallah. Selamlar, hayırlı yolculuklar ve de saygılarımla. Evet arkadaşlar, bu videoya yazmış, en son vapurdan attığım videoya. Ondan sonra eve yolculuk yaptım. Yalnız 11'den sonra İsviçre'ye girdiğim için benzin istasyonundan kendim bir sandviç alacaktım. Ama bütün lokantalar kapalıydı. Hatta birinde 24 saat açık yazıyordu. Lokantayı kapatmışlardı. Yani ne demek istiyorum? Dikkat edin, İsviçre'de geceleyin benzinlikleri kart ile alabilirsiniz. Benzinle alabilirsiniz. O problem değil. Otobanda bilhassa. Yalnız pahalı, almayın yani, dikkat edin. Ben Tessim'den baktım, mazot 2.45'te almadım, eve kadar geldim. Buradan aldım 2,09'a. Yani aradaki farka bakın. Ve geceleyin sıhhat edecekseniz, İsviçre'ye geçeceksiniz. Dikkat edin, 11'den sonra kapanıyor çoğu yerler. Abi hep İsviçre plakalı var gemide, selamlar. YSF yazmış. Evet, bayağı vardı. Maşallah abi, ne güzel bir macera deneyimi oldu bizler için. Teşekkürler Tarık Demir yazmış. Evet kardeşim, benim için de bir değişiklik oldu. Ben de gittim gördüm. Şerif Türkmen, Murat kardeş hayırlı yolculuklar dilerim. Yolun açık olsun. Çok güzel bilgiler veriyorsunuz. Videonuz zevkle izliyorum. Selamlar. TR55 Hannover. Dikmen 70, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında bu kadar hızlı geçilir mi? Bunu videonun altına yazmış. Türkiye'den Yunanistan'a geçerken sanmıyorum o kadar çabuk geçildiğini. Çünkü ben fevkalade çabuk bir şekilde geçtim. 5 dakika bile sürmedi. Onun da videosu var. Ona da bakabilirsiniz. Bülent Çiftçi like göndermiş. Daumen hoch göndermiş ve hayırlı yolculuklar yazmış arkasından. Matis, selam Murat abi, uzun sürdü gemi. Bilirim yazında böyle retar olabiliyor. İtalya'dan canlı yayın yapacağım mı? Arkadaşlar dün yapamadım. Yapmak isterdim. Ama inanın gemiden indikten sonra öyle bir yorgunluk çöktü ki yani tek istediğim kazasız belasız eve gelmek ve İtalya'da giderken gene yani olmayacak şey oldu. Adam sinyalsız minyalsız sarhoş mudur esrar mı almış? Videoda görürsünüz, pat diye önüme kırdı. Yani ben de korktum. Onun da videosu var. Yani dört dörtlük çekimini göreceksiniz ve dikkat edin arkadaşlar. Bakın videoya bakın. Herkesin başına gelebilir. Yani insan yorgun oldu mu işte o zaman kaza oluyor. Çünkü geç kaldınız mı reaksiyona öyle kazalar oluyorlar işte. Evet. Ondan sonra yapacaksın mı canlı yayın yapacaksın mı? Yapamadım, yorgundum. Cenk Çetin Yılmaz yazmış. Fiyat verseydim bari. Sıla yolu İtalya Yunanistan. Ben arkadaşlar kabin ile araba ile 410 verdim. Başka bir İsviçreli vardı. Onun kabini iç taraftaydı. Ama oradan bileti satın almış Yunanistan'dan, o 450 euro vermiş. Yani benim kabinim daha lükstü, daha güzeldi. Ben daha az verdim. Neden? Bir ay evvelsi biletimi evden, internetten aldığım için. Onu da sordular nereden aldın diye. Geminin kendi sitesinden aldım. Anek şirketine girdim. Anek oradan gemi biletini satın aldım. Gemiyi değil, biletini satın aldım. FBT ortalama 50 kilometre geminin hızı Murat abi. Tabii kabin almanıza gerek yok. Koltuk da alabilirsiniz. Ondan sonra koltuk almayanlar da var. Yerlerde yatan gördüm. Ama tabii ki herkes kendisi bilir nasıl yolculuk yapacağını. Ben şahsen yani öyle ara yerlerde yatmak istemem. Çünkü benim kameralarım var, telefon var, yanımda para var. Tabii ki herkesin değerli şeyleri var da bir de yalnızdım. İki kişi olsak birisi dikkat eder filan ama yalnız olduğum için ben kabin aldım. Yani söylediğim gibi kabinin de daha ucuzları var. Ben camlı olanı aldım. Videoda da görürsünüz. Oma Emine, çok güzel Murat Bey. Biz en son 30 yıl önce gitmiştik. Igoumenitsa ve gişeler modernleşmiş. Elinize sağlık. İnşallah birçok gurbetçiye faydası olur. Geri kalan yolunuzun hayırlı geçmesini dileriz. Selamlar. Teşekkür ederim ben de. Orhan S. Daumen Hoch vermiş. Mustafa Türkoğlu yazmış. En son 22 yıl önce gitmiştim. Oradan benim için ne mutlu ki sizler de böyle bir tekrar yani görmüş, anmış oluyorsunuz. Halil abi yazmış Kıbrıs'tan. Murat kardeşim selamlar, sevgiler. Kıbrıs'tan. Yaşar Yüksel yazmış hayırlı yolculuklar. Abdullah Vural hayırlı yolculuklar. Konya Kulu Oyun Kuşu hayırlı yolculuklar dilerim. Ankara yolculuk, Igoumenitsa Yunan. Vay be, özledik oralardan da gitmeyi. İnşallah 2023 izinimiz ailece orası gözüküyor. Murat Bey teşekkürler. Tanıtımın için takipteyiz. Ben de teşekkür ederim efendim. Turabi Aygün. 5 yıldızlı otel konforunda rahat ve keyifli yolculuklar. Teşekkür ederim. Rahattı yalnız biraz uzun sürdü. Vah ne kadar sevindim Murat abi. Gemide arabayla alt kata inerken senin önünde bir İsviçreli beyaz BMW araba gördüm. İnşallah arkadaş olur sana abi. Dediğim gibi Murat adaşım, gemide birkaç Türk Vatandaşlarımızla İsviçre'den, Almanya'dan tanıştım, muhabbet ettim. Gerçekten altın kalpli insanlarla tanışmış oldum tabii ki. Bu fırsattan da ben de faydalandım. Ufuk Madanoğlu hayırlı yolculuklar yazmış. Tarık Demir maşallah abi emeğinize sağlık olsun. Ben de teşekkür ederim kardeşim. Murat Altıntaş abi kolay gelsin. Ne kadar sakin kış mevsiminde gemi limanı, yaz mevsiminde cıvıl cıvıl gurbetçi kaynıyor oralar. Aynen, çok az insan vardı arkadaşlar. Ben yani okul tatillerinde oralarını düşünemiyorum. Herhalde tam kaostur. Ama benim de tabii okula giden çocuğum olmadığı için ben böyle sezonda gitmiyorum. Sezonun dışında gidiyorum. Ben de o zaman gidersem sizler de gümrükte yaz tatilinde, okul tatilinde gidenler siz de daha çok bekleyeceksiniz. Onun için ben o tarihte gitmiyorum. Mustafa Mete, Murat Bey gemiden memnun kaldın mı? Mustafa Bey Münih'e selamlar. Kaldım. Yalnız işte biraz sıkıcı olan şey geç kaldı. 4,5 saat geç kaldı. O 4,5 saatte de yorulmaya başladık. Ama sağ salim eve geldim şükür. Blackbeard, gerçekler acı, burası Türkiye, her an her şey olabilir. Türkiye'de evet az kalsın kaza oluyordu. Yola çıktım arkadaşlar. Orada da bir şey oldu. Araba pat diye önüme kırdı. Ben bayağı da hızlı geliyordum. Yani normal hızla gidiyordum. Müsaadesi olan hızla gidiyordum. O arkadaş da yani 30'la mı 40'la mı önüme kırdı arabayı. Bir ani fren yapmak zorunda kaldım. Onu da Türkiye'den buraya gelen videoda da seyredebilirsiniz. İsmi Sıla Yolu 2023 Türkiye'den dönüş az kalsın kaza yapıyordum ismi. Ona da bakabilirsiniz. Ronnie Murat yazmış. Hallo abi, was kostet das Ticket? Wie gesagt, 410 Euro habe ich bezahlt. Mit Kabine, Fenster, mit zwei Betten drin, aber für eine Person 410 Euro. Wenn zweite Person dazu kommt, wird es teurer. Yani ikinci birisi geldi mi 410 euro değil, daha fazla oluyor. Ve arkadaşlar bir de yani şu fark ediyor. Bir iki ay evvelsi alırsanız daha ucuza geliyor bilet. Yani biliyorsanız şu tarihte gideceğim, şu saatte ben gemiye binmek istiyorum. 1, 2, 3 ay evvelsi alırsanız onun %1 10 mu 20 mi ne düşüyorlar, size daha ucuza geliyor. Ve yorumların sonuna geldik arkadaşlar. Gemi iyiydi ama dediğim gibi internet kötü. İnternet kötü. Yemekleri var. Bir arkadaş balık aldı, beğenmedi. Tabii ben tatmadım onun tabağından. Beğenmedi. Balığın yarısını da bıraktı. İyi değil dedi abi dedi. Yemeyeceğim dedi. Canım da balık istedi dedi. Yiyemedi. Ben salata aldım. Salata da tabii böyle belliydi. Bu salata birkaç saat evvelsi hazırlanmış, vakumlanmış, buzdolabında bekletilmiş. O da belliydi.
Yani tam dört dörtlük 5 yıldız lokantası değildi. Ama hiç yoktan da iyiydi diyebilirim. Şimdi gelelim en mühim soruya. Murat Bozdoğan, tekrar gemiyle gider misin? Giderim. Giderim. Başka bir yolculuk oluyor. Tabii ki dinlenerek geliyoruz ve tam da saatinde gelirse tam 10 numara 5 yıldız olur. Ben saat 2'de oradan yola çıksaydım rahatça yani gece 11'de 12'de en geç 12'de evde olacaktım. Tabii ki yolda kaza olur, konvoy olur, gümrükte konvoy olur, bunları bilmiyoruz. Yalnız ben dün 6.30'da gemiden indim. 3'e çeyrek kala burada evime vardım arkadaşlar. Evime vardım ve cüp yattım ve beni tanıyanlar biliyor. Arkadaşlar ben uyuyamıyorum ya. Herhalde sabah 5'te yatsam gene 6'da uyanacağım. 6.30'da uyandım, kalktım ve o saatten beri inanın bana koşturmadayım. Arabayı falan indirdim ne sabahın köründe kahveyi içtikten sonra. Şimdi de biliyorsunuz buraya gelmeden evvel Bursa'da birisini bir gün bir ailemizden birisini hastaneye götürdüm. Buraya geldim. Yine tekrar herkes çalıştığı için aileden birisini araba kullanamayan, şimdi özel olduğu için onu söylemeyeceğim kim olduğunu. Yine tekrar bu sabah 1,5 saatim hastanede geçti. Gene yaşlı birimizi, içimizden yaşlı birisini hastaneye götürdüm ama her şey yolunda. Yani düşünmenize gerek yok ama sonunda bir ameliyat gerekiyor ve yapılacak gibi gözüküyor ama her şey yolunda. Yani üzülmenize, kafanıza takmanıza gerek yok arkadaşlar. Yalnız tabii bizler de Türk'üz, Türk kanıyız. Türk kanı var içimizde. Biz aileyi seven insanlarız, birbirimize bakan insanlarız. Ben İsviçreliler arasında yaşadığım için benim hanım da aynı Türk gibi ailesine çok düşkün. Onun ailesinden birisiydi. Ve bunu ben birisine söylediğim zaman böyle afallıyorlar, şaşırıyorlar. Ya sen nasıl bir insansın? Ben diyorum biz yardımseven insanlarız. Biz Türk'üz ve aile içinde birbirimize tabii ki her şekilde yardım ederiz. Biz böyleyiz ve böyle kalacağız. Türk'üz. Yani Türkler yardımsever insanlar. Bilhassa ailesi içinde tabii ki işini gücünü bırakır, birbiri için koşan insanlarız. Evet arkadaşlar, yorumların sonuna geldim. Ben size şimdi teşekkür etmek istiyorum. Sizler bana yorum yazdınız. Canlı yayın yaparken giderken beni yanlış bırakmadınız. Yeni aboneler geldi. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Sefa getirdiniz diyorum. İyi ki varsınız. Siz olmazsanız Murat Bozdoğan YouTube kanalı olmaz. Onun için iyi ki varsınız. Beni takipte kalırsanız, bana destek olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Bana bir like verin.
Yorum yazın. Herhangi başka bir soru kaldıysa Sıla yolu, gemi üzerine artık karadan, havadan, sudan, yer altından, gökyüzünden bana yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya bakarım. Evet, şimdi yapılacak işlerin çoğu yapıldı. Arkadaşlar drone almıştım biliyorsunuz evvelki sene. İsviçre kanunu değiştirdi. EU ülkeleri gibi kanun yaptı. Bunu da İsviçre devletine, ülkesine bildirmem lazım. Benim böyle böyle drone'um var. Şu numarası şu ve imtihanını yapmam lazım arkadaşlar. Bu da onu bu sabah yapacaktım. Yalnız sistem çalışmıyordu. Şimdi böyle ufak tefek yapılacak işler var. Ve unutmadan söyleyeyim, İtalya videosunun programını yapacağım. Ve İtalya'dan İsviçre'ye geçerken bakın sınırlarda neler oldu onu da görün. Arkadaşlar hiç uzatmadan hepinize tekrar teşekkürler. İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Sıhhat, sıhhat en mühim. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.